Arkadaşlar merhaba. Burada sizlere Sonsuz Işıldak isimli ürünle ilgili bazı bilgiler vereceğim. Burada uzun süreler içerisinde yanma özelliğini kaybetmeyen bir ışıldağın tanıtımı yapılmaktadır. Yaklaşık olarak 20 gece veya 10 gün 10 gece sürekli olarak yanabilme özelliğine sahip olan bir ürün. Tahmin ediyorum 250 saat civarında, 240 saatini bizzat denedim. 250 saat belki de daha fazla sürelerde kesintisiz olarak yanabilecektir. Yani her gece yaklaşık 20 gün, 25 gün 10 saat baz alınırsa geceleri yakıldığında bu ışıldak hala daha yanma işlevini sürdürebilecek özelliklerdedir. Burada neler var? Bir ampul görüyorsunuz. Duyuyla beraber. Bu ampul özel bir led ampuldür. Şurada gördüğünüz gibi. Özelliğiyle ilgili bazı aydınlatıcı bilgiler vereceğim. Işık gücü çok yüksek. Bildiğimiz 75 eski akkor ampullerde kıyasladığımız zaman 75 watt düzeyinde aydınlatma sağlar. Bunun bir kablosu var. Bu kablo uzunluğu 4 metre. Özel bir kablodur. Ve bu kablonun ucunda 2 adet şöyle gördüğünüz gibi akü maşası mevcut. Bu akü maşaları burada görmüş olduğunuz ürünün paketi içerisinde mevcut olan akünün kutup başlarına takılabilen özelliklerde. Akümüz Türkiye standartlarının en kaliteli akülerinden 12 volt 7 amper. Işıldak aküsü, motosiklet aküsü, üstün performanslı şarjlı arabalarda kullanılan şarjlı araba aküsü olarak piyasalarda bulunur. Yüksek kapasiteli motosikletlerde kullanılır. Fakat biz bunu bu ışıldakta kullanmaktayız. Bunun yanı sıra bir de bu akünün içeriğindeki güç, enerji bittiği zaman bu aküyü şarj edebilecek kapasitede yine bu akünün kutup başlarına endeksli. Bakın şu şekilde akünün kutup başlarına buralara takılabilecek şu şekilde Özellikler de şu şekilde kırmızıyı kırmızıya, siyahı siyaha. Bir ne var? Akü şarj adaptörü var. Bu akü şarj adaptörü, bu aküyü ayda bir defa veya 15 günde bir defa, eğer çok uzun süre kullanırsanız, sürekli kullanırsanız akü güç kaybedecek. Bu aküyü şarj etmek için bu akü şarj adaptörü işinize yarayacak. Paketin içerisinden çıkıyor. Akü şarj adaptörü ile birlikte. Şurada gördüğünüz gibi kabloyu bu şekilde açmıyorum. Fakat 4 metre net kablo var. Her yere kolayca uzanabilir. Kırmızıyı kırmızıya, kırmızı kutup başını kırmızı kutup başına, siyah kutup başını siyah kutup başına. Bakın gördüğünüz gibi ampul yandı. Biraz bulunduğumuz ortamı karartmak istiyorum. Kararttığım zaman daha da fazla vakıf olacaksınız ampulün aydınlatma gücüne. Yaklaşık olarak 25-30 metrelik bir odayı çok mükemmel seviyede aydınlatabilen bir kapasiteye sahip bir ürün. Işık gücü çok yüksek ve çok göz alıcı. Arkadaşlar, rahatlıkla kampta, köyde, yaylada, araba tamiratında her yerde rahatlıkla kullanılabilir bu ürün. İsteyene bunu sadece kutup başı ile birlikte ve kablosuyla birlikte ve duyuyla birlikte ampulü de gönderebiliriz. Mevcut elimizde. Fakat aküyle birlikte alınması işte pek çok yerde uzun süreli elektrik kesintileri olabiliyor. Veya Allah göstermesin doğal felaketler olabiliyor. Bu doğal felaketler süresinde veya çiftçilik yapanların dağdaki, yayladaki ahırlarında her yerde rahatlıkla kullanılabilir. Bu bir kere şarj edildiği zaman yaklaşık 24 saatlik bir süre içerisinde bu şarj aletiyle şarj edildiği zaman bu ampulü yaklaşık olarak 20 gün, yani 10 20 gece veya 10 gün 10 gece kesintisiz olarak 224 240 saat, 250 saat yakabilir. Güvenle kullanabilirsiniz. Akünün ve bataryanın garantisi mevcut. Şarj aletinin de garantisi mevcut. Güvenle kullanılabilecek bir üründür. İsteyenler bu ampulleri çoğaltabilir de. Bu aküyle gerekirse 5 ampule kadar daha aydınlatma sağlanabilir. Fakat bu setin içerisinde şu anda gördüğünüz gibi bir adet ampul var. Bir adet dijiduyu var. 2 adet kutupbaşı var. 4 metre kablo var. Bir adet çok yüksek performanslı akü var. Bir adet yine çok yüksek performanslı Türk malı şarj aleti var. 12 volt akülere özel bir şarj aleti ve hızlı şarj eden özelliklerde yaklaşık olarak 12 saatte full olarak dolduruyor. Yüksek kapasiteli ürünler. Kesinlikle memnun kalacaksınız. Alan arkadaşların tamamı bu üründen çok memnun.